Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber My Child Lebensborn'a başlıyoruz. Uzun bir seri olacak. Aşağıdan videoya bir like atın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hemen oyuna geçelim. 1940 2. Dünya Savaşı tüm Avrupa'yı kasıp kavuruyor. Norveç Almanya tarafından işgal edildi. İkinci Dünya Savaşı sona erdi. Norveç özgürlüğünü kavuştu. Tüm ulus kutlama yapıyor. 5 yıl işgalden sonra Nazi işgalinin izleri temizlenebilir. 3 yıl sonra bir çocuğu evlat ediniyorsun. Bak ciddi söylüyorum, böyle efendi efendi dikkat çekmek zor olur. Nazilere falan söyle iki kalayla. Ne oldu paşa? <laughs> Sakin, biz dikkat çekeriz, biz dikkatin ta kendisiyiz. Klaus'la ilgilendiğin için teşekkürler. O burada kalamaz. Usta, biri özürlü gibi, biri sade böyle nazik duruyor. Biz tabii ki de bizim kanalımız özürlü kanal olduğu için özürlüyü seçmemiz lazım. 1951. Tamam, anladık, aldık. Aha, Klaus eve geldin. Hoş geldin dostum. Selam Klaus. Liv sana iyi davrandı mı? Merhaba, Liv ile eğlendiniz mi? Geç oluyor. Hadi yatmaya hazırlayalım. Liv ile eğlendiniz mi? Evet, çok eğlendik. Liv benim en iyi arkadaşım. Liv kim anasını satayım? Ormanda harika ürpertici görünümlü bir ağaç kütüğü bulduk. Orada bir hazine olur gibi duruyordu. Gerçekten bir hazine. Lan yürü git sen de, ne hazinesi. Ya ama tamam, geç, boş yapma Klaus. Ne kadar da cesursun ama geç oluyor. Sabırla dinlemiyor. Hiç iyi bakmayacağım lan çocuğa. <laughs> Ama geç oluyor. Dinlemiyorum. Evet. Güneş neredeyse batmak üzere. Tamam, zaman bilgileri. Ama bunu görmelisin. Bak, Liv yarınki doğum günüm için bana bir hediye verdi. Şimdi açabilir miyim? Çok hızlı olacağım. Ne, hayır, doğum gününe kadar bekle. Herkesin, hiç kimsenin yapmadığı şey yapacağız oğlum. Biz herkes gibi olmayacağız. Biz herkesin tam tersi olacağız. Neden olmasın? Tabii ki de açabilirsin. Gerçekten mi? Teşekkürler, teşekkürler. Vay canına, bak bir top benim topum. Yarın onunla oynamak için sabırsızlanıyorum. Tabii ki de. Mektup geldi. Hocam şöyle bakabilir miyiz? Çiçekliklerden çiçek yiyen bir kedi görüldü. Kedi sahibinin artık onun içeride tutmasın. Kedi benim ya. Sert davran. Tabii oğlum. Oğlana emir vereceğim.
Sert olacaksın oğlum. Bu da ne? Ah yetişkin işleri şeyleri. Peh. Sen de yetişkin olacaksın oğlum. Sen de yetişkin olacaksın. Sen bebe olmayacaksın. Sen çalışma odasına gitmiyorsun değil mi? Gittiğinde çok zaman çok sıkıcı oluyor, bana banyo sözü ya. Yaptırmıyorum abi, ben çalışmak istiyorum. Al banyo. Kendin yap banyonu. Kendin yap kendin. Neyse benim ağzına sıçtım. Kendin yapacaksın. Bop bop baloncuklar. Daha balon böyle hep kirli dolaşacak. <clears throat> Bozkurt Klaus'u tabi. Sen erişte yiyeceksin oğlum. Sen fazla da gözün olmayacak. Şımarık büyümeyeceksin. Hart hurt hurt. Tamam yeter. Alamazsın. Alamazsın. Oğlum vermiyorum. Al. Esneme artık, gerçekten geç oldu. Güneş bile uykum var tamam. Geç oldu. Klaus uyut diyor. Uyu lan. Hemen böylece yarın olacak. Büyümüş olacağım ve çok heyecanlıyım. Liv doğum günümde tam 3 tane hediye aldı. Ben kaç tane... Ha, Liv'e 3 tane hediye gelmiş. Ben kaç tane alacaksın? Sen de güzel hediyeler alacaksın. Merak etme. 3 hediye mi? Liv masal anla... Liv'e bunu düşman edelim. Liv bunu sonuçta en iyi arkadaşı da olsa en azından bir mesafe koyalım. Liv kim anasını satayım? Burada dağ gibi baban var. Liv masal anlatmayı seviyormuş. Hayır. Ne demek hayır? Uyu artık. Uyku vakti Klaus. Yarın görüşürüz. Çalışma odası ha. Çalışma odasına giriyorum. Mektuplar, gazeteler zamanla bile bu bile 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 bile. Anladınız değil mi? Ben de anladım. Şöyle tarıyoruz galiba. Haberlerde ulusal yumurta üretimi düşüyor. Üst üste 2 haftada ihracat yeterli yumurta yok. Norveçli yetkililer bu temeliyle. Bana ne haberlerdeki yumurtadan? Günü bitirme. Günü bitirdiğinde lambaya basıyoruz. Okey. 18 Cumartesi. Günaydın. Klaus'un yüzünü yıkayarak başlayın. Okey. Oğlum sen kendi yüzünü kendin yıkamıyor musun ya? Erkek dediğin şımarık olmaz. Aynen öyle. Kendi yüzünü kendin yıka lan. Ben ne yıkayacağım senin yüzünü? Allah. Yıkamayı öğren. Allah Allah. Nefesi kesilerek. Bugün benim doğum günüm. Doğum günüm. Bütün gece zar zor uyudum. Ne yapayım doğum günümde? İyi ki doğdun. Artık 7 yaşındayım. 7. Farklı görünüyor muyum? Yok. Saçmalama. Bir gecede değişemezsin. Üzüldü lan. Oğlum yazık lan.
Liv bana doğum günü mektubu göndermesi gerekiyor. Gidip bakabilir miyiz? Tabii. Doğum günün kutlu olsun. Orada olamadığım için üzgünüm. Okulun başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz. Sen harikasın. Liv. Dün bir trole dokundum. Liv'den bir mektup geldi. Gerçekten bir troll görmüş. Keşke bugün ve her gün Liv ile oynayabilirseydim ama yönetimindeki teyzesini ziyarete gitti. Oğlum bak sen Liv kim? Keşke dün Liv'in hediyesini açmasaydım. Biliyordum bana vereceği topla oynayabilir mi? Biliyorum bana verdiği topla Evet tabii ki de. Şimdi topla oynamak istiyor. Çocuğu çok üzdük. Tamam. Bizim iyi bir baba olmamız lazım. Belki biraz sonra şımarttık. Şımartkanlık değil bu artık. Şımarıklık değil. Bir kere de kabul edelim. İki reddediyorsak birinciyi kabul edelim. Güzel. Al top. Al oğlum. Onunla kafadar biri olmamız lazım. Bizim sözümüzü dinlemesi için. Peki şimdi ne yapıyoruz? Şimdi uyuyoruz. Gününüzü nasıl geçireceğinizi karar verin. 4 zaman dilimine bölünmüş. Günde yalnızca 7 zaman biriminiz var. Ev işlerini idare edin ve çocukla ilgilenin. İlla yemek mi yedireceğiz çocuğa? Al. Zaman gitti. Bugün benim doğum günüm biliyorsan. Liv annesi için onun pasta yaptığını söyledi. Ben de bir tane alabilir miyim? Pastayı çok severim. Şimdi. Aha, müsaaden var mı? Gideceğim ona göre. Git. Pasta istiyor bizden değil mi? Biz ona yani çok da şımartmayalım abi. Yetişkinler için yetişkinler gibi lahana istemediğine emin misin? Lahana mı? Pöh. Sen lahanalı pasta yiyebilirsin. Ne? O tip ne? Şerefsiz. Hayır, lahanalı pasta istemiyorum. Çok teşekkür ederim. Al, illa pasta yaptıracak oyun bize ya. Al ya al. Yazıktır. Çocuk vallahi yazıktır, günahtır. Bunu alıyorum galiba. Ben üzgünüm. Su birikintisinde oynuyordum ve üstün kirlendi. Gömleğim tamam ıslak ve kirli. Hay anasını ya. Ah, sana çok, çok daha iyi hissediyorum. Bir dahaki sefere dikkatli ol. Dikkatli olmayı öğren Klaus. Pasta yapma vakti geldi. Hadi sen de pastayı yapalım.
Çok heyecanlıydım. Daha önce pasta yapmaya hiç yardım etmemiştim. Tabii ki de. Sen pasta yapmayacaksın. Sen okuyacaksın, büyüyeceksin, sert bir erkek olacaksın dostum. Pasta yapıyoruz böyle. Al Klaus'cum. Çok eğlenceliydi. Vallahi mı? Vallahi ben hiç eğlenmedim. Doğum günü kutlama zamanı. Hop. Hop. Herkes gibi şirinliklere alıştınız tabii. Hop diye böyle geliyordu. Şöyle. Leziz. Bu yemeği daha sık yemeliyiz. Pasta severim. Seninki yediğim en iyi pastaydı. Tabii ki de. Nefesi keserek bana bir hediye almışsın. Aa, ne olduğunu merak ettim. Ne aldım lan? Ben de bilmiyorum ki. Ben bir şey almadım oğlum. Benim hediyem değil oğlum. Bunu başka biri almış. Evet, resim kalemleri. Ne istediğimi unutmamışsın. Teşekkürler. Rica ederim Klaus. Sadece unutma, pahalıydılar. Dikkatli kullan. Hediyem için çok teşekkür ederim. Bayıldım tabii ki de. Ah, biliyorum. Şimdi bunları deneyebilirim. Çizimlerimde renklendirmeye yardımcı olabilirsin. Odama gidip resim çizebiliriz. Hadi gidelim. Ya bize bu çocuk yaptı ya. Ben bu adamı yetişkin biri gibi yetiştirmek istiyorum. Ama bizim yetişkinliğimizi çocuğa şey yapıyor ya. Allah Allah. Çocuk yapıyor bizi ya. Al. Bu eğlenceliydi. Yeni kalemlerimi çok sevdim. Biraz daha uyunak kalabilir miyim? Doğum günümün bitmesini istemiyorum. Hayır. Artık yatma vakti Klaus. Tamam. Uyuyacaksın. Bugün çok eğlenceliydi. İyi geceler Klaus. <laughs> Yazık la. Bana yetmeden önce bir hikaye okur musun? Çocuğa bir yani çok şey davrandık. Tabii senin için her şeyi yaparım. Her şeyi yapalım diyelim. Sert davrandık ama ona da bizim ne kadar güven verilebileceği bir güvenebileceği bir insan olduğu. Allah oğlum konuşamıyorum. Güvenebileceği bir insan olduğumuzu göstermemiz lazım. Abi daha yemek ye. Yakında farklı bir yemek yiyebileceğiz mi? Sıcak yemekleri yemeyi özledim. Ben de yakında bir iş bulacağım ve belki o zaman daha iyi yemekler yiyebilirsin. Umarım. He, benim burada bir mektubum varmış, ondan uyumuyor çocuk. Adam benim mektubumu bekliyor. Eski fabrikada işçiye ihtiyacımız var. Pazartesiden cumartesi başvur, para lazım. Fabrikada iş ilanınızı okudum ve fabrikada çalışmak istiyorum. Lütfen benim güzel yeteneklerimi boşa çıkarmayın. Mektubu yolla.
Para kazanmamıza yardım edebilirim. Çizimleri satabiliriz. Bak görüyor musun? Bu harika bir fikir. İkimiz birlikte daha çok çalışacağız. Evet, bunu sevindim. Birbirimize yardım edebiliriz. Bana yatmadan önce hikaye okur musun? Olmaz, belki yarın. Günaydın. Liv bugün geri dönüyor. Ya oğlum Liv kim Liv? Öğlen gelip onunla oyun oynayabileceğimi söylemiş. İş başvurunuz kabul olmuş. 21 Ağustos'ta işe başlıyoruz. Tamam. Gazetemiz geldi. Bir gazete gibi. Ne diyor? Haberleri iyi. Fabrikadan yeni bir iş buldum. İyi bir iş buldum ama gün içinde evden uzakmaya bak. Yeni bir işe başlıyorum. Artık ihtiyaçlarımızı karşılayabileceğim oğlum. Tabii ki de güzel. Ne sandın? Biliyorsun ben de ihtiyacını... Evet. Büyüdüğünde bunun için endişelenebilirsin ama şimdi eğleniyor olmalısın. Bunu yapmak için okulunda başarılı olmalısın. Çok başarılı. Sınıfın en iyisi olacaksın. Aynen öyle. Eski kıyafetlerin bazılarını yakında söylemiştim. Güzeller. Onları seviyorum ama delikleri hariç. Delikleri hoş değil. Teşekkürler. Liv ile ormanda oynayacağız. Hoşça kal. Çocuk gitti anasını satayım. Eski kıyafetlerini tamir et. Bu ne oğlum? Kaç tane yırtık kıyafetin var ya. Ne oldu? 1 bölü 2 oldu. Bir daha yapacağız. Aha geldi çocuk. Ben geldim. Liv ile çok eğlendim. Senin için eve bir çizim sakladım. Bakalım bulabilecek misin? Ne sakladın lan? Hani oğlum bir şey yok. Aha buldum. Kız arkadaşıymış la. Liv'un kız arkadaşıymış. Bu yaşta daha çok küçüksün. Bu işlere girişme. Üzülürsün. Al yemeğini ye. Yat zıbar. <laughs> Bir banyo yaptıralım sana. Şöyle. Esneme. Uyuduğumda okullu bir erkek olacağım. Okulun nasıl olacağını merak ediyorum. Endişelenmeyi bırak. Harika olacaksın. Kibar olmayacaksın oğlum. Kaba ol. Çok çalışacağım. Söz, aferin sana. Uyumadan önce güzel bir yarın dedik. Biz sözümüzde dururuz. Tabii ki de. Kaleler geliyordu. Bir gün kale sana giriyordu. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Klaus'u evlat edindik. Bakalım diğer bölümlerde başımıza neler gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay.